Arkadaşlarım, yirmi dokuz Ekim iki bin yirmi üç sabahından herkese merhabalar. Bugün yüzüncü yılımızı kutluyoruz. Cumhuriyetimizin ilan edileli yüz yıl olmuş sevgili arkadaşlar. yüzüncü yılla alakalı birkaç bir şey konuşacağım. Ondan sonra da bazı hatırlatmalar yapacağım. Ee, lütfen bu konularda gerçekten çok hassasım. Sizin de hassas olduğunuzu biliyorum ve yorumlarınızı bekliyorum bu konularla alakalı. Bunlar benim kesinlikle şahsi düşüncelerimdir. Bana bazı e, batan, kanıma dokunan bazı olaylarla karşılaştım. E, bunlar bana dokundu. Bununla alakalı sizinle dertleşiyorum aslında. Ve sizin de düşünceleriniz benim için çok önemli. Lütfen yorum kısmına yaparsanız sevinirim düşüncelerinizi. Arkadaşlar, yirmi dokuz yirmi sekiz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç tarihinde Mustafa, Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk Başkomutanımız ve silah arkadaşları başta İsmet İnönü olmak üzere yarın, yani yirmi dokuz Ekim'de Cumhuriyeti ilamı edileceğine dair toplantı yaptılar ve Atatürk dedi ki yarın Cumhuriyeti ilan edeceğiz dedi. <clears throat> Ve arkadaşlar yirmi dokuz Ekim'de meclis toplandı. yirmi, yirmi sekiz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç tarihinde e, anayasa, bazı anayasa değişiklik kararları alındı ve bu yirmi dokuz Ekim'de meclise sunuldu. Daha sonra yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte kayıtsız, hakimiyet kayıtsız şartsız milletindir denerek Cumhuriyet ilan edildi. yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte meclisimizden geçti, onaylandı ve Cumhuriyet ilan edildi ve kayıtsız, hakimiyet kayıtsız şartsız milletin oldu. Cumhuriyet yönetimi devreye girdi. Bugün de bunların kutlamasını yapıyoruz. yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç Cumhuriyet Bayramı. Cumhuriyet Bayramı nasıl kutlanır? Kortejler oluşturulur. Ee, şiirler söylenir. Buna yakışan şarkılar söylenir. Atatürk'ün kabrine çelenk bırakılır, törenler düzen, düzenlenir, Atatürk anılır. Cumhuriyet Bayramı Türk milleti, Türk halkı için çok önemli bir bayramdır ve bu bu şekilde kutlanır. Atlı kortejler olur, motorlu kortejler, kortejler olur, Türk bayraklarıyla kutlanır, şarkılar, şiirler söylenir, törenler okunur. Cumhuriyet Bayramı kutlama şekli bu şekildedir. Şimdi benim dün e, buna sığınılarak e, bazı eğlence mekanlarının önünden geçtim. Sosyal medyada paylaşımlar gördüm. Şimdi çok hassas ve kritik bir dönemden geçiyoruz. Çok dikkat etmemiz gerekiyor. Bakın çok önemli. Şu anda Müslümanlar katledilmekte. Filistin, Gazze'de Müslümanlar katledilmekte. Ve orada masum çocuk ölümleri, analarımızın ölümleri, masum insanların ölümleri olmakta, cereyan etmekte. Buna çok büyük bir şekilde hassasiyet göstermeli ve saygı duymalıyız.
Türklüğümüze, Türk vatandaşlığımıza, Türk ulusuna bu yakışan da budur. Saygı göstermeliyiz. Yaslarıyla yaslanmalıyız. Kederleriyle kederlenmeliyiz. Hal ve hareketlerimize, davranışlarımıza kendimize çeki düzen vermeli ve buna göre davranmalıyız. Dün benim gördüğüm manzaralardan birkaç örnek vermek istiyorum sizlere arkadaşlar. Publarda, klaplarda, sosyal medya paylaşımlarında ve gördüğüm bazı mekanlarda, yerlerde inanılmaz şekilde eğlenen insanlar, sabahlara kadar içip kendi şuurunu kaybedip bağırıp çağıran, nara atan insanlar, alkol kafasıyla kavga eden insanlar, kalp kıran insanlar, birbiriyle birbiriyle dadaşan, dilişen, birbiriyle küfürlü konuşan ve birçok yerde aynı şekilde e, dağıtan diyebilirim insanlar gör, gördüm. E, şimdi bu ne demek arkadaşlar? Müslümanların, yani Gazze'de, Filistin'de ölen çocukların, anaların, masum insanların ölmeleri hiç önemli değil. Müslüman katliamı olsa da olur, olmasa da olur. Ben gene kafama göre yaşarım, istediğim gibi eğlenirim, istediğim gibi yerim, istediğim gibi istediğim gibi içerim, istediğim gibi toz, istediğim gibi tozarım. Saygı duymuyorum gibi anlaşılır. Arkadaşlar, Cumhuriyet Bayramı kutlamalarına sığınarak böyle kutlamalar olmaz. Bize yakışmaz. Edebimizle, ahlakımızla, davranışlarımızla Cumhuriyet Bayramı'nı Türk ulusuna yakışır şekilde kutlarız ve şu anda çok hassas ve kritik bir dönemden geçtiğimiz için de e, gene e, insanların, oradaki ölen Müslümanların, e, çocukların, anaların, masumların ölümlerine, orada yaşananlara saygı duymamız gerekir ve hal hareketlerimize çeki düzen vermemiz, ona göre davranmamız gerekir. Ekonomik krizin eş, ekonomik krizin eşiğindeyiz. Gerçekten de ekonomik olarak çok zor zorlu dönemlerden geçiyoruz ve aynen bu şekilde ekonomik krizden yakınan insanlar gece hayatlarına, e, alkole, kötü alışkanlıklara harcamadığı para kalmıyor ve hem sağlıklarına zarar veriyorlar, bedenlerine zarar veriyorlar. Aynı zamanda da bu yaşananlara saygı duymuyorlar. Böyle böyle davranan insanlar, istisnalar kaideyi bozmaz. Hiç kimsenin özel hayatına karışmam. Hiç kimsenin özel hayatı beni ilgilendirmez. Ama ufacık bir saygı beklerim ya. Ufacık bir saygı beklerim yani. Ya orada ölen çocuklar hiç mi umrunuzda, umrunuzda değil? Orada ölen analar hiç mi umrunuzda değil? Bir sürü Müslüman ölüyor. üç bin tane çocuk, beş bin tane kadın ölmüş. Daha da ölümler devam ediyor.
Ee, daha o yıkıntıların arasında bir sürü şehit var. Hiç mi umurunuzda değil, hiç umursamıyorsunuz? Bir markete giriyorum. üç bin liralık, beş bin liralık alışveriş yapılıyor. Bu alışverişler torba torba dolusu alkol, sigara, cips, bilmem ne. Ondan sonra ekonomik krizden bahsediyoruz. Ee, beslenemiyoruz, bundan bahsediyoruz ve paralarımızı böyle buralara akıtıyoruz. Bunlar şahsım adına bana dokunan şeylerdi. Hiç e, yani bu, bunlar benim kendi, kendi düşüncelerimdir. E, ka, istisnalar kaideyi bozmaz. Ama e, bana benim kanıma dokunduğu için bu paylaşımı sizlerle yapmak istedim. Çok üzgünüm. Gördüğüm manzaralardan ötürü çok üzgünüm. Bize yakışmıyor ve yaşananlardan ötürü çok üzgünüm. Herkesin yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı yüzüncü yılımız kutlu olsun. Atatürk, Mustafa Kemal Atatürk, Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarının ruhları şad olsun. Teşekkür ederim.